Herkese yeniden merhabalar. Kanalım yeni keşfedenler için ben Duygu. Bugün sizlere bu yazın en trend parçasını nasıl kendimiz yapabileceğiz bunu göstereceğim. Evet, örgü bikinilerden bahsediyorum. Gerçekten çok trendler ve ben lafı çok fazla uzatmayacağım çünkü zaten birazcık uzun bir video olacak. Tek tek onu anlatmak birazcık zor. O yüzden lafı hiç uzatmıyorum. Hemen yapılışına geçiyorum. Hadi bakalım başlayalım. Evet, şöyle Merserize ipimi aldım gördüğünüz gibi. Ben bununla bir nokta üç milimetrelik tığ kullanacağım. Şimdi yirmi tane zincir çekerek işe başlıyorum. Evet, şöyle yirmi tane zincirimi çektim gördüğünüz gibi. Şimdi iki zincir daha çekeceğim. Yani toplamda yirmi iki zincir olacak. Şöyle iki tane daha zincir çektim. Ve şimdi şu ipi tığımın başına alıyorum ve bir, iki, üçüncü zincire batıyorum. Sonra tekrar tığın başına ipi alıp çıktığımda gördüğünüz gibi üç tane ipim oldu. Şimdi bundan üç seferde çıkacağım. Bakın, önce ipimi doladım tığımın başına, birinciye batırdım sadece. Tekrar ipimi aldım. Bu sefer bir ve ikinciye batırdım. Tekrar aldım ve hepsinden çıktım. Bu kadar basit. Şimdi aynı işlemi tüm zincirlere yapacağım. Evet, şimdi en önemli noktaya geldik. Gördüğünüz gibi son deliğe geldim. Aslında tek püf noktası bu. Bikinimize üçgenliği verecek olan nokta bu nokta. Şimdi şöyle aynı işlemi son deliğime de yapıyorum.
Evet. Şimdi püf noktamız şu. Son deliğime de yaptım aynı işlemi gördüğünüz gibi. Aynı deliğe üç tane daha yapacağım. Yani bu baştaki delikte toplam dört tane dolgu olacak. Aynı deliğe batıyorum tekrar. Şöyle göstereyim. Aynı deliğe batıyorum tekrar ve aynı işlemi yapıyorum. Evet, iki oldu. Şimdi bir kez daha yapacağım. Aynı delikten. üç oldu ve son kez daha yapıyorum. Ve toplamda dört kez yapmış oldum. Evet, gördüğünüz gibi aynı deliğe dört tane yapınca burası böyle hafif yuvarlak oldu. Şimdi ben böyle aşağı tarafa şuraya şöyle devam edeceğim bu taraftan. Bir sonraki delikten devam ediyorum aynı işlemi yapmaya. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir sonuç elde ettim. Şöyle başı tepesi yuvarlak. Bikinimiz artık yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Şimdi şöyle bunun dışından şu şekilde devam edeceğim. Buradan geri geleceğim ve böylece bikinimiz ortaya çıkmış olacak. Yapacak olduğumuz şey şu. Bitti gördüğünüz gibi. İki tane zincir çekiyorum. Şöyle ve ters çeviriyorum. Ve aynı şekilde aynı işlemi bir dahaki delikten yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi tam tepedeki deliğe geldim gördüğünüz gibi. Yapacak olduğum işlem şu. Tam tepedeki deliğe bir önceki sırada yaptığım gibi dört tane yapacağım. Yani bir tane değil dört tane yapacağım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi şöyle bikinimin üçgenini ben tamamladım. İstediğim büyüklüğe ulaştım. Şimdi bunun kenarlarını yapacağım ve böylece bikinimin üst kısmını halletmiş olacağım. Şimdi şöyle sayıyorum kaç tane kaç sıra yaptığımı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane Şu kabarık bölümlerden var gördüğünüz gibi. Ee, bu benim ölçüme göre, siz kendi ölçünüze göre yapabilirsiniz. Şimdi ipimi kesmiyorum. Şurada gördüğünüz gibi. Şu alt kısma devam edeceğim. Şuraya küçük e, kareler yapacağım. Şimdi buraya dört tane zincir çekiyorum. Şöyle ve daha sonra bir boşluk bırakarak atlıyorum ve oraya aynı dolgu işlemini yapıyorum ve şöyle bir kare elde ettim gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum. Bir boşluk atladım ve şöyle şöyle kareler elde edeceğim burada ve buradan bikinimin ipini geçireceğim. Bir zincir çektim. Bir boşluk atladım. Gördüğünüz gibi kareleri elde ediyorum. Evet, karelerimi bitirdim. Gördüğünüz gibi şöyle bir görüntü elde ettik. Şimdi buradan bikinimizin ipini geçirebileceğiz. Bundan sonra yapacak olduğum kısım zorunlu değil. İsterseniz bikininizin üçgen kısmını burada da bitirebilirsiniz. Ama ben kenarlarına şöyle fırfır görüntüsü vermek istiyorum ve bunu yine tığla yapacağım. Şimdi aynen kaldığım yerden devam edeceğim. Ee, şöyle iki zincir çekip aynı yere batacağım. Şöyle bir kez şu şekilde. Şimdi bu fırfır görüntüsünü vermek gerçekten kolay aslında. Biraz dikkat istiyor sadece. Şimdi şu bir sonraki deliğe sadece ip falan almıyorum gördüğünüz gibi tığın başına. Direkt tığımı delikten geçiriyorum, ip çıkarıyorum ve şu şekilde geçirdim. Şimdi bu birdi. Şimdi ipi doluyorum aynı deliğe. üç tane ipim oldu. Bu üç ipten iki seferde çıkacağım. Önce bir ile ikiden, sonra diğer ikisinden. Bu ikinciydi. Şimdi tekrar ipimi doluyorum aynı deliğe. Bu sefer üç seferde çıkacağım. bir, iki ve üç. Şimdi tekrar iki, bir diye azaltarak yapacağım aynı deliğe. Tekrar ipimi aldım. İki seferde çıkıyorum. Ve şimdi ip almadan tek seferde çıkıyorum. Ve şöyle böyle e, fırfırımsı bir görüntü oldu gördüğünüz gibi. Şimdi yapacak olduğum şey, tekrar ip almıyorum. Bir sonraki deliğe direkt tığımı batırıyorum ve iki ipten şöyle çıkıyorum. Şimdi tekrar bir sonraki deliğe aynı işlemi yapacağım. Yani aslında yapacak olduğumuz şey şu. bir, iki, üç, iki, bir şeklinde gitmek. Böylece şöyle bir görüntü elde edeceğiz orada.
Gördüğünüz gibi şöyle ben iki tane e, parçamı yaptım. Şimdi bu ip işini en sona bırakıyorum, e, e, bikinimizin askılarını. Çünkü önce alt kısmı tamamlamak istiyorum. O yüzden şimdi hemen sizinle beraber alt kısmı yapmaya geçebiliriz. Ee, arka tarafından başlayacağım bikininin. yüz otuz zincir çektim ben kendi bedenime göre. Siz de e, size bedeni tam olan bir bikiniye e, böyle hani ölçüsünü alarak böyle bir e, zincir sayısını belirleyebilirsiniz. Ben yüz otuz zincirle başlayacağım. Şimdi bu yüz otuz zinciri e, az önce yaptığım gibi şöyle iki tane daha zincir çekiyorum ve tamamen e, dolguyla dolduracağım. Evet, ilk sıramı bitirdim gördüğünüz gibi. Şöyle kıvrıldı ama hiç önemli değil. Siz alt sıraları yapmaya başladıktan sonra o düzelecektir. Şimdi bundan sonra yapacak olduğum işlem çok basit. Ee, her sırada, her alt sıraya geçtiğimde şu baştan iki tane boşluk bırakarak devam edeceğim. Ki böyle o üçgen görüntüyü, bikininin altındaki o üçgen görüntüyü buna verebilelim. Şöyle ters çeviriyorum yine. Gördüğünüz gibi. Şimdi boşluk bırakmak için ipi e, zincir, tığımın başına ip almıyorum ve almadan bir sonraki boşluğa batıyorum. Ve şöyle bir çıkıyorum. Aynı şekilde bir tane daha yapıyorum bunu. Yine battım ve şu anda iki sıralık boşluğumu bırakmış durumdayım. Şimdi iki zincir çekiyorum ve aynı dolgu işlemine devam ediyorum. Evet, ben ikinci sıranın da sonuna geldim gördüğünüz gibi. Burada e, son iki boşluğu böyle bırakacağım. Ee, şu bir tane daha yapayım. Üç boşluk kalmış çünkü. Evet. Burada böyle boşluğu bıraktım ve direkt diğer sıraya geçiyorum. Ne yapıyorduk başta? Ee, iki sıra biliyorsunuz azaltmam gerekiyordu. Bunun için ipime e, ip dolamadan batırıyorum. Ve şöyle çıkıyorum. Aynı şeyi bir kez daha yapacağım. Ve daha sonra dolgu işlemine başlıyorum.
Evet, şöyle bir görüntü elde ettim. Gördüğünüz gibi böyle azaltarak gidiyorum. E, tüm kenarları böyle olacak. A kısmına gelene kadar böyle her baştan ikişer tane azaltarak devam ediyorum. A kısmından sonra nasıl yapacağımızı tekrar göstereceğim. Evet, şimdi istediğim e, uzunluğa ulaştım ben gördüğünüz gibi bikinimin altı için. Şöyle kenarlarını azaltarak gittim ve şu e, inceliğe ulaştım. Böyle bazı yerlerde e, iki tane azalttım, bazı yerlerde bir tane azalttım onu dengelemek için. Çünkü bazen iki tane olduğunda bir anda çok fazla azalabildi. E, siz de onu benim gibi dengelerseniz iyi olur. Şimdi bu alt sıraya geldik. Şurada iki tane daha yapacağım ben. Evet. Şimdi A kısmını yapacağım. Bikinimin şu en alttaki e, sıra uzunluğunda hiç azaltmadan aynı boyda yaklaşık bir on sıra öreceğim. Hiç azaltmıyorum. Şu boyda on sıra örüyorum. Hiç artırmadan şöyle devam ettim ve gördüğünüz gibi bikinimin e, A kısmını tamamlamış oldum. Şimdi bundan sonra yapacak olduğumuz işlem, biliyorsunuz şurada azaltarak gitmiştik. Bundan sonra da artırarak gideceğiz. Ama bikininin ön kısmı arka kısmına göre biraz daha dar oluyor. O yüzden iki değil her e, sırada bir artıracağım. Şimdi ben size nasıl artıracağımı göstereceğim. Gerçekten çok kolay. Şöyle bir zincirimi çektim. Daha sonra iki zincir çekiyorum. Ve o çektiğim ilk zincire batacağım şimdi. Şu şekilde ve böylece baştan bir tane fazla yapmış oldum. Şimdi aynı şekilde diğer sıralardan devam ediyorum. Evet, şimdi bitirdim ve buraya zincir çekip yapamayacağım için aynı deliğe bir kez daha batıyorum sonunda ve böylece burada da bir tane fazla elde etmiş oluyorum. Şöyle gördüğünüz gibi artışı şu anda çok fark edemeyebilirsiniz. Ama ilerleyen e, sıralarda daha fazla fark edeceksiniz. Şimdi bikinim bitene kadar böyle artırarak üst taraflarda belki iki tane artırabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyorum ve bikinim bitmiş olacak. Kenarlarını yapacağım, ipini takacağım ve bikinimiz hazır olacak.
Evet, bikinimiz bitti ve gördüğünüz gibi yapması gerçekten de o kadar zor değil. Ben bunun için toplamda iki ip harcadım ve yani maliyeti toplamda sanırım sekiz lira falan. Ama dışarıdan almaya kalktığınızda en az yetmiş beş ya da yüz lira vermeniz gerekiyor böyle bir bikiniye. Yani böyle paraları saçmaya gerek yok. Birazcık uğraşırsınız. Eminim örgü bikininizi siz de kendiniz yapabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.